Antibiyotikler bakteriler üzerinde etkilidir. Covid on dokuz ise koronavirüsün neden olduğu bir enfeksiyon. O nedenle de bu hastalık üzerinde antibiyotiklerin hiçbir etkisi olmaz. Covid on dokuz için bugün geliştirilmiş herhangi bir aşıya mevcut sahip değiliz. Aşı çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki bir yıl içerisinde geliştirilmiş olma ihtimali mevcut. Kolonyanın hastalıktan korumada etkisi var ama önceliğimizin su ve sabunla ellerimizi yıkamak olması lazım. Eğer bu olanaklara sahip değilsek ve toplu yaşam alanlarında çevreyle temasımız oluyorsa o zaman el dezenfektanı veya kolonya kullanabiliriz. Evimizde beslediğimiz kedinin veya bir başka canlının hastalığı taşıma ihtimali yok. Ancak hastalık ülkemizde çok yayılır, her alanda bulunursa o zaman riski olabilir mi? Bilimsel çalışmalara bakmamız lazım. Bugün için böyle bir bilgiye sahip değiliz. Kesin bir tarih vermek mümkün değil. Ancak şu anda hastalık üzerinde, Covid on dokuzun üzerinde etkili olduğunu düşündüğümüz belirli bir şekilde başarı gösteren ilaçlarla denemeler devam ediyor. Bu hastalık solunum yolu hastalıklarından bir tanesi. Gribe benzeyen özellikleri var. Özellikle de bulguları ateşe, öksürüğe ve aynı zamanda da çok ciddi halsizliğe neden oluyor. Bu özellikleriyle gribe benziyor. Ancak tamamen yeni bir virüs ve akciğerleri daha fazla tuttuğu için daha ağır seyrediyor. Çin'den gelen kargolarda veya paketlerde ya da eşyalarda hastalığın bize bulaşması mümkün değil. Çünkü Covid on dokuza neden olan bir virüs ve bu virüs de dış ortamlarda çok uzun süre canlı kalamıyor. Çocuklarımıza alacağımız Çin malı oyuncaklarda özellikle plastiğin kalitesine, içeriğine bakmak lazım. Ama virüs açısından soruyorsanız herhangi bir risk içermez. Özellikle toplu taşıma araçlarını kullanırken veya toplu yaşam alanlarına girerken bizde herhangi bir hastalık bulgusu varsa, solunum yolu hastalığı, hapşırığımız, öksürüğümüz veya burun akıntımız olduğu dönemlerde biz maske takarsak diğer kişilere hastalığın bulaşmasını önleriz. Sadece suyla yıkamak aslında mekanik temizlemeyi sağlar. Ancak biz burada virüslerin de uzaklaştırılmasını, bakterilerin de uzaklaştırılmasını istiyoruz. O nedenle su ve sabunla yıkama ve yirmi saniye yıkama esas olmalı. Böyle bir olanağa sahip değilsek el dezenfektanı veya kolonya kullanabiliriz. Bugün için bildiğimiz Covid on dokuz varken bir başka viral enfeksiyonun varlığı veya bakterinin varlığı hastalığın çok daha ağır ve ölümcül seyretmesine neden oluyor. O nedenle influenzadan, gripten korunmak için aşı yaptırdıysak daha şanslıyız. Bugün için bildiğimiz Covid on dokuz varken bir başka viral enfeksiyonun varlığı veya bakterinin varlığı hastalığın çok daha ağır ve ölümcül seyretmesine neden oluyor. O nedenle influenzadan, gripten korunmak için aşı yaptırdıysak daha şanslıyız. Ülkemiz koşullarında son on dört gün içerisinde yurt dışında bulunduysanız, tek başına öksürük değil, öksürükle beraber ateşiniz varsa o zaman bir sağlık kurumuna başvurup değerlendirilmeniz gerekir. Virüsler yaşayabilmek için mutlaka bir başka canlının hücresine ihtiyaç duyarlar. O nedenle de cansız yüzeylerde, masa gibi, sehpa gibi, kapı kolu gibi yerlerde ancak bir iki saat canlı kalabilirler.
Asansör düğmeleri gibi herkesin çok sık kullandığı alanlarda temas ederken parmak uçlarımız değil de parmağımızın dış kısmı veya yumruğumuzun dış kısmıyla basabilirsek hastalıktan korunmada bizim için avantaj sağlayacaktır. Bugün için test kanla değil, direkt olarak solunum yollarından alınan örnekle bakılıyor. Solunum yolu sekresyonlarından alınan örnekle virüsün taramasını yapıyoruz. Sigara hastalığa yakalanmayı ve hastalığın daha ağır seyretmesine neden olan önemli faktörlerden bir tanesi. Virüsler vücuda girerken kapılarını, çeşitli kapıları kullanır. Sigaranın da bu kapı sayısını arttırdığını ve hastalığın ağır seyretmesine neden olduğunu biliyoruz. Kuluçka dönemi bizde hastalığa neden olan bir mikroorganizmayı aldığımız ve bizde hastalık bulgularının ortaya çıktığı döneme kadar geçirdiğimiz süredir. Covid on dokuzda bu sürenin sonlarına doğru bulaşabileceğini gösteren mevcut bilgilerimiz var. Hasta kişi konuşurken, öksürürken ya da hapşırırken küçük damlacıklar oluşturmakta. Virüsler bu damlacıkların içerisinde. Biz bir metreden daha yakın mesafedeysek ya da bu damlacıkların bulaştığı yüzeylere dokunduktan sonra elimizi ağzımıza burnumuza götürürsek hastalığı alabiliriz.